Türkiye'nin yerli çelik kubbe hava savunma sistemi hem sahada hem de dünyada geniş yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın "Çelik Kubbe Türkiye için savunmada bir dönüm noktasıdır" sözleri uluslararası basında manşetlere taşındı. Ankara'da gerçekleştirilen törenle birlikte 47 araçtan oluşan sistem Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. Ankara'daki ASELSAN Gölbaşı yerleşkesinde düzenlenen törende konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin savunma sanayinde tarihi bir dönüm noktasına işaret eden üç önemli gelişmeyi kamuoyuyla paylaştı. Erdoğan törende çelik kubbe hava savunma sisteminin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildiğini, Aselsan'a ait 14 yeni tesisin resmen hizmete açıldığını ve 1,5 milyar dolarlık yatırım değeriyle hayata geçirilecek Oğulbey Teknoloji Üssü'nün temelinin atıldığını açıkladı. Erdoğan bu üç adımın Türkiye'nin yerli savunma sanayinde yeni bir dönemin başlangıcını temsil ettiğini belirterek kara ve deniz konuşlu platformlarla sensörleri tek bir ağda birleştiren çelik kubbe sisteminin Türkiye'nin hava sahasını çok katmanlı bir yapıyla korumaya amaçladığını vurguladı. Dünya basını da Türkiye'nin çelik kubbe sistemine odaklandı. Associated Press, ABC News, Al Monitor, The Independent, ERT News, i24 News, Xinhua, Times of Israel ve Reporter Greece gibi birçok uluslararası medya kuruluşu projeyi geniş şekilde ele aldı. Associated Press projenin 460 milyon dolar değerindeki ilk teslimatını öne çıkarırken ABC News, çelik kubbeyi Türkiye'nin savunmasında dönüm noktası olarak tanımladı. Al Monitor, 47 araçtan oluşan sistemin savunma sanayinde ciddi bir alarm olduğunu vurguladı. Xinhua, Türkiye'nin hava savunma alanında farklı bir lige çıktığını yazdı. Times of Israel, sistemin dosta güven, düşmana korku salacağı ifadesini manşete taşıdı ve Reporter Greece'de Aselsan'ın 1,5 milyar dolarlık yeni savunma üssünün açılışını öne çıkardı. Çelik kubbe sisteminin teslimatının yapıldığı törende Aselsan'ın Oğulbey Teknoloji Üssü de duyuruldu. 1,5 milyar dolar yatırımla kurulan bu üs, radar, sensör, elektronik harp ve hava savunma sistemlerinin üretim merkezi olacak. Projenin 2030'lu yıllarda tam kapasiteyle devreye girmesi planlanırken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına göre bu sistemle Türkiye savunma alanında kendi göbeğini kesebilecek seviyeye ulaşmış olacak.